Herkese günaydın. Dün hafif satışlarla kapattık. Aslında Nasdaq tarafının da eksiye geçtiğini ama sonra toparlandığını gördük. Salesforce hissesine de baktığımızda benzer bir hareket vardı. İlk başta genel satıştan etkilendi. Daha sonra toparlandığını görüyoruz. Zirveyi de aşmaya başladı. Şimdi dünkü satışların nedeni iki tane neden var aslında. Daha doğrusu iki tane bahane var diyelim. Yani olup bittikten sonra biraz geliyor bu açıklamalar her zaman olduğu gibi. Birincisi tabii vakalar ki Hong Kong vesaire tarafında da görülmeye başlandı. Dolayısıyla sadece Amerika özelinde değil, dönem dönem başka yerlerde de patlak verdiğini görebiliyoruz bu hastalığın tekrar geri dönmesi babında. İkincisi de Yüksek Mahkemenin Trump'ın vergi kayıtlarına yönelik aldığı karardı. Karara göre işte jüri üyeleri kayıtları görebilecek vesaire. Dolayısıyla gerçi bu seçimden sonrası için geçerli bir durum ama Trump'ı zor duruma düşüreceği, seçime yönelik şansının da azalacağına dair bir karar olarak fiyatlandı. En azından ilk açıklama geldiğinde böyle bir fiyatlama gördük. Ardından görüyorsunuz piyasa normale döndü. Ben şu anda hala Trump'ın kazanacağını düşünüyorum. Daha doğrusu olayların neticesinde Trump'ın arkasında bir bloklaşma olacak gibi geliyor ama asıl önemli olan konu şu: Amerika'da şu anda seçim konusunun net bir fiyatlamaya gitmediğini görüyoruz. Muhtemelen benim düşüncem Biden başkan yardımcısı adayını açıkladığı zaman biraz daha artık bu konu momentum kazanmaya başlayacak. Biraz daha net bir şekilde fiyatların içine kim kazanır, kim kazanmaz konusu girecek diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde bir not atmıştım. Oradaki önemli bir noktayı tekrar hatırlatmak isterim. Burada sadece kim başkan oluru tartışmıyoruz. Çünkü Biden'ın şu cari durumda başkan olması ile Senato'yu demokratların kazanması durumu ile beraber başkan olması arasında çok önemli farklar var. Dolayısıyla evet tabii ki kimin başkan olduğuna odaklanmamız gerekiyor ama aynı zamanda Senato tarafında da neler olup biteceğine, kimin hakimiyeti ele geçireceğine veya Cumhuriyetçilerin sürdürüp sürdürmeyeceğine de bakmamız gerekiyor. Çünkü özellikle daha sonra Biden'ın kazanması durumunda, ben kazanmayacağını düşünüyorum ama Biden'ın kazanması durumunda bazı kararları geçirip geçirmemesi açısından Senato'nun, Kongre'nin genel yapısı önemli. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu konuyu biraz daha konuşuyor olabiliriz. Sonuç itibariyle endekslerde neredeyiz derseniz hala aynı kısa vadeli, uzun vadeli uyumsuzluk devam ediyor ama aynı kısa vadeli uyumsuzlukla karşı karşıyayız. Nasdaq tarafı yeni zirveler yapıyor. S&P tarafı ve Dow Jones tarafı bunu onaylamıyor. Dolayısıyla çok sağlıklı bir gidişat içinde değiliz. Tabii Normalde yani sokakta gezdiğiniz zaman ben bir müzik duyuyorum kulaklarımın içinde derseniz muhtemelen profesyonel yardım, tıbbi yardım almanız gerekir. Ama piyasa açısından baktığınızda bir müzik çalıyor. Hepimiz bunu duyuyoruz. Dolayısıyla piyasada olmaya devam ediyoruz. Ama yapılması gereken şey o kafamızda çalan müzik durursa veya bir seviyede o müziğin durması gerekecek. Benim açımdan o seviye 2950'dir S&P'de. Bu kırılmadığı sürece arkada orkestranın müziği çaldığını düşünmeye devam edeceğim ve endekslerin de yukarı gittiğini düşüneceğim. Ama tabii söylüyorum, Nasdaq S&P, Nasdaq Dow Jones arasında kısa vadede şuralarda gördüğünüz zirveler, uzun vadede diplerin kırılması, Nasdaq tarafında kırılmaması gibi uyumsuzluklar birer uyarı işaretidir. Bugün açıklanacak önemli bir veri Amerika tarafında PPI, tabii kritik olan enflasyon tarafı olacaktır ama yine de toparlanmanın, endüstri tarafındaki toparlanmanın hızını, kuvvetini göstermesi açısından önemli. Asya tarafına da bakarsak Çin'de bazı kamu fonlarının satışa geçmesi söz konusu. Dolayısıyla Çin hükümeti değerlemeler biraz yükseldi sinyali veriyor olarak okunuyor bu ama genel olarak hafif eksilerle karşı karşıyayız diyebiliriz. Euro tarafında açıkçası söyleyebilecek yeni bir şey yok. Artık kırılmanın netleşeceği bir haftaya giriyoruz bana sorarsanız. Çünkü önümüzdeki hafta yapılacak olan toplantıda bütçe kadar Avrupa Birliği'nin kurması düşünülen fonda tartışılacak ve burada artık şurada gördüğümüz trendin bir şekilde çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani piyasa Avrupa Birliği'nin bu konuda anlaşacağını ve nispeten hibe mekanizması ağırlıklı çalışacak bir fonla üzerinde uzlaşacağını düşünüyor. Buna göre fiyatlanıyor. Dolayısıyla burada gerçekten olumlu bir haber önce 13.80 seviyelerini, ardından şuradaki tepeyi aşacak bir hareket başlatabilir. O zaman da şimdi çizmiyorum ama daha önce hatırlarsınız daha büyük bir trend çizgisini test etmeye kalkacak. Şimdi bütün bunların içinde şu daha yukarıdan gelen bir trend çizgisi var. Bütün bu hareketin içinde tabii biraz kendisini ayrıştırmış olan bir altın var. Yani Japon yeninde uyumsuzluk söz konusu, Euro ile beraber uyumsuzluk söz konusu ve 1800 seviyesi geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım. Şunu tekrar Çeyrek bazını alayım. 1800 seviyesi görüyorsunuz aşağı yukarı son direnç diyebileceğimiz seviyeler. Şu seviye daha önce birkaç çeyrek direnç olarak önümüzde duran bir seviye. Dolayısıyla bu seviyenin zorlanıyor olması önemli, son derece pozitif diyebiliriz. Tabii burada birkaç nokta var. Örneğin geçtiğimiz senelerde önemli dinamiklerden bir tanesi Çin'in altın rezervleriydi. Daha doğrusu bir saniye grafik olarak göstermektense şunu bir şöyle göstereyim. Bu hafta açıklandı biliyorsunuz. 2 gün önce açıklanmış olması lazım diye hatırlıyorum. Altın rezervleri Çin'in bir süredir sabit, yani artmıyor. Dolayısıyla burada demek istediğim şey aslında şu, diğer bir noktaya da bakalım. Şuradaki günümüze getirelim. Bakın fiziki altın tarafına da baktığımızda bir talepte gerileme var. Rusya tarafına bakarsak hafif alımların arttığını görüyoruz ama çok az. Dolayısıyla nereden geliyor talep? Daha önce de konuştuk. Altın ETF'lerinden geliyor. Çok muazzam bir ETF alımı var. ETF'lere giriş var bu tarafa baktığımızda. Tabii şimdi bu kağıt altın, fiziki altın tartışmasını aslında fiziki altın tarafında olanların düşüncesinin tam aksi bir hareket ama fiyatları son derece net bir şekilde etkiliyor. Şimdi dün asıl altının da geri gelmesini sağlayan aslında gümüşteki satış oldu. Baktığımızda 19 seviyesini zorluyoruz. İlk denemesi değil ama yeniden 19'dan geri geldiğini gördük. Ben gümüşü daha sağlıklı görüyorum. Şimdi bunların üzerinden tekrar gitmeyeceğim çünkü daha önce de tartıştığımız konular. Bakın gümüşte çok abartılı bir yükseliş yok. Daha doğrusu aslında bir yükseliş yok. Dolayısıyla göstergeler vesaire arasındaki uyumsuzluk da çok yüksek değil. Ama altın tarafına baktığımızda çok net bir şekilde 2019'un Ağustos'undan başlayarak, yani neredeyse bir yıldır var olan bir tepelerin onaylanmaması olayı var. Dolayısıyla gümüş tarafını biraz daha ucuz buluyorum, biraz daha sağlıklı buluyorum. Zaten altın gümüş rasyosuna baktığımızda da bu hareketin hala çok net bir şekilde altın lehine, kısa vadede tabii bir toparlanma oldu, altın lehine olduğunu görüyoruz. Şimdi dün de paylaştım. Buradaki portföy alokasyonunu yaparken Buradaki olay, yani en azından benim olayım tahmin etmek, işte şuraya buraya gidecekten ziyade reel olarak gördüklerimizin trade edilmesi. Dolayısıyla burada gümüş daha hızlı gidecek, coşacak vesaire olarak bakmıyorum konuya. Gümüş şu seviyeleri aşağı yukarı şuradaki dipleri de alırsak 85'leri kırdığında altın gümüş rasyosu portföyde doğru olan altından ziyade gümüşe biraz daha fazla ağırlık vermektir. Aslında bunu biz diğer bir noktada da görüyoruz. Altın yükseliyor mu? Evet, yükseliyor. Ama sadece bakmamız gereken altınla kendi içindeki nominal yükselişi değil. Bakın burada önce dipte S&P hızlı bir şekilde altına fark atarak yükseldi. Şimdi altın ona oranla bir toparlanma içinde. Dolayısıyla sadece kendi içindeki harekete bakmak doğru değil. Aynı zamanda da bakmamız gereken görece olarak performansının nasıl olduğu. 2011 bu açıdan önemli bir dip. Az önce altın gümüş rasyosunda da gördünüz. Şimdi burada da görüyorsunuz. Şuradan koyarsam 2011 seviyesinden baktığımızda Dow Jones'a göre de gümüşe göre de altının net bir üstünlüğünün başladığı dönem. Yani şuradaki trend bakın kırılıyor. Dolayısıyla bu iki göstergeyi, yani altın gümüş oranı, Dow Jones altın oranında yakından takip ederek portföy içindeki alokasyonlarımızı yapmamız lazım. Şurası daha önce konuşmuştuk. Portföyde altın alokasyonunun artması gereken bir kırılma idi. Şu noktalarda bakın S&P daha iyi performans ediyor. Gümüş açısından da 85 seviyesi kırıldığında benzer bir durum söz konusu olacaktır. Şimdi buradan çok fazla uzatmadan petrol tarafına geçelim. Petrol tarafında aslında söyleyecek çok da fazla bir şey yok. Stoklarla beraber biraz gerilediğini görüyorsunuz. Burada bana sorarsanız 35'lere doğru bir gerileme, yani şurada bir omuz baş omuz tabana benzeyen bir taban yapma hareketi sağlıklı olacaktır. Bu tarafta da artık belli ölçüde uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Şurada göreceksiniz tepeler alçalmaya başladı. Dolayısıyla bir düzeltme, çok uzatmadan bir düzeltme bence sağlıklı olur diye düşünüyorum. Asıl gelelim hareketin olacağı noktalardan bir tanesine, 10 yıllıklar. 10 yıllıklardaki haftalık bazda bakıyoruz grafiğe, onu hatırlatmak isterim. Dolayısıyla hemen yarından bahsetmiyorum ama şu sıkışma muazzam bir sıkışma. Tabii burada da pozitif bir uyumsuzluk var ama netice itibariyle şurada gördüğümüz bandın ara seviyesinin, yani aşağı yukarı 72'lerin kırılması gerek ki yukarıya doğru bir yapışma olsun. Diğer bir ihtimal, yani şuradaki uyumsuzluk daha bir süre daha devam edecektir. Nasıl ki altında gösterdim ama altın yukarı gitmeye devam ediyor. Burada da uyumsuzluğu yaratacak bir çöküş görebiliriz. 0.55'lerin kırılması önemli olacaktır. O zaman 0.44'lere yapışıp biraz aşağıya doğru bir hareket göreceğiz. Ama şuradaki bu sıkışmanın sonuna yaklaştık gibi geliyor. Dolayısıyla ön plana almamız, takip etmemiz gereken göstergelerden bir tanesi 10 yıllıklar olacaktır. Burada tabii bugün açıklanacak PPI, belki pazartesi günü veya haftaya 14'ünde açıklanacak olan CPI, yani enflasyon beklentilerini etkileyebilecek bir gelişme 10 yıllıklar üzerinde de etkili olabilir. Sadece enflasyonist değil, deflasyonist bir sürprizde kırılmaya neden olabilir ama orada bir enerji birikimi var ve orada yaşanacak aşağı veya yukarı bir kırılma elbette piyasanın tamamını etkileyecektir. Dolayısıyla yakından takip etmekte fayda var. Bitcoin tarafına gelirsek, Bitcoin aslında piyasa ile olan korelasyonunu bir kez daha bize gösterdi. S&P'de gelen satışla beraber 9400'lerin kırıldığını gördük. Aslında dün Twitter'da paylaştığım bir tablo vardı. Daha doğrusu bir gelişme vardı. Onu şimdi burada da paylaşayım. USDC'ye bakıyoruz. Burada buradaki gelişme neydi? Bir adresin kara listeye alınması, daha doğrusu buradaki olay daha Türkçesine baktığımızda paraya, cüzdana el koyulmuş olması. Yani bu cüzdandan artık herhangi bir transfer söz konusu olmayacak. Dolayısıyla bu da şu anlama geliyor. Aslında bir hırsızlık olma ihtimalinin söz konusu olduğunu görüyoruz. Buna yönelik alınan bir karar. Ama bu kararın önemine işte Bitcoin konusunu veya kripto konusunun popülerliğini kullanan söylemle gittiğinizde işte Fed'in bilançosunun büyümesi veya sistemden tamamen bağımsız bir alternatif sistem olması, halbuki 5000 küsür coin var burada ve bunların hepsinin demeyeyim tabii, bir kısmı birbirinin replikası ama ayrı özellikleri var. Bu özellikleri bilmeden, yani DAI nasıl bir stable kripto coin, Tether veya az önce gösterdiğim nasıl bir stable coin, hangisi merkeziyetsiz, hangisi merkezi diyebileceğimiz özelliklere sahip, bunları bilmeden hepsini aynı çuvala koyup işte şimdi bütün dünyanız değişecek, bütün her şeyi baştan aşağı yıkıp yeniden yapıyoruz tarzı söylemler üzerinden gidiliyor. Anlıyorum, bu daha popüler, insanların da daha hoşuna gidiyor. Elbette bunu kullanmakta da bir sakınca yok ama görüyorsunuz tam aksi durumlarda oluşabiliyor. Bu neden önemli? Şu açıdan önemli. Evet, belki Monero'ya baktığınızda veya Bitcoin'e baktığınızda işte o censor free dedikleri üzerinde bir merkezi otoritenin baskı yapamayacağı hala pek çok ürün var. Neden buna takılalım, bu stable coin'e takılalım, diğerine geçeriz diyebilirsiniz. DAI'ya geçelim ama bu stable coin'lerin kullanıldığı DeFi uygulamaları vesaire söz konusuysa, yani bunlar üzerine kurulan diğer bazı uygulamalar, trade'ler, bunun karşılığında bir başka enstrüman varsa, yani Amerika ne diyor? Hong Kong dolarıyla doların pegini istersem kırarım diyor. Çünkü dolar tarafını kapatmaya mümkün. Dolayısıyla burada da aynı şey var. Eğer sizin stable coin'iniz merkezi bir stable coin ise ve bunu kapat düğmesi varsa bunun üzerine kurulmuş olan ekosistemin de kapatılması mümkün olabilir. Dolayısıyla bu açılardan önemli. Bundan dolayı satış geldi mi bilmiyorum. Ben bu gelişme birkaç gündür var. Dün biraz daha ortalığa çıkınca ben de paylaştım. Ama bundan da gelmiş olabilir. Bu olmasaydı bile bir zayıflık olduğunu zaten biliyoruz. Yani 10.000'leri, 10.400'leri aşamıyor. Dolayısıyla Euro'da olduğu gibi burada da düzenli satışlar görüyoruz. Maalesef Ethereum tarafına da bunun yansıdığını görüyoruz. Kısa vadede şurada gördüğümüz 250 seviyesinin aşılması lazım. Uzun vadede biraz daha büyük bir taban var. 300'leri aşmamız gerekiyor o tabandan çıkması için. Ben tabii DeFi'nin büyüyor olmasından dolayı 2.15 milyara geldi. Biraz daha Ethereum tarafının iyi performans göstermesini bekliyorum açıkçası ama çok da kendisini Bitcoin'den ayrıştıramıyor. O da çok şey değil, doğal bir hareket diyebiliriz. Sanırım benim anlatacaklarım bu kadar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum.